Gezegenimizin sahip olduğu toprak, tatlı su, deniz ve orman gibi doğal kaynaklar tüm canlılara yaşam sağlar. Oysa doğal kaynakları hızla tüketerek ve kirleterek gezegenimizin sınırlarını aşıyoruz. Dünyada 8 milyara yakın insan yaşıyor. Bu milyarlarca insan her gün gıda, su, barınma, enerji ve daha birçok başka ihtiyacı için gezegenin kaynaklarını kullanıyor. Hava, su ve toprak günden güne geri dönüşü mümkün olmayan şekilde daha kirli bir hale geliyor. Milyarlarca insanın taleplerini karşılamak için ihtiyacımız olan dünya sayısı 2. Fakat bizim sadece bir gezegenimiz var. Ve bu gezegenin üzerindeki her bir canlıya yetecek kaynakları var. Tıpkı milyonlarca yıldır olduğu gibi. Doğayı merkeze alan, adil ve sürdürülebilir bir sistem yaratabiliriz. Çözüm küresel ölçekte kararlılık ve eylemden geçiyor. Yaşam şeklimizde ve tüketim alışkanlıklarımızda yapacağımız küçük değişikliklerle biz de çözüme katkı sunabiliriz. Hadi gelin başlayalım. Alışveriş için bez çantamızı kullanalım, suyumuzu mataramızda taşıyalım. Ambalaj tüketimini azaltalım ve yerel ürünleri tercih edelim. Et ve hayvansal ürün tüketimini azaltalım, bitkisel ağırlıklı beslenelim. Ailemizle ve arkadaşlarımızla çevresel sürdürülebilirliğin önemi hakkında konuşalım ve onları da harekete geçirelim. Sürdürülebilir uygulamaları destekleyelim, politika yapıcılara sesimizi duyuralım. Tek yuvamız var. Onu koruyalım.